Diye, ona diye selam söyle diye.
Aleykümselam.
Ben de dedim ki kimi ki o karı falan dedim, Güler abla var dedim, o geliyor gidiyor
O geçen de diyordu.
Ver.
dedim. O işte o diye.
İşlerci bana ver, ben pişireceğim. Sen açıcısın, hadi.
O işte o diye Fatma. Selam söyle diye.
Ha.
Ben seni burada olduğunu bileyim, kapatmadan götür konuşurdum.
Ben sizi meşgul diye yanınıza girmedim.
Ben de geliyor sandım. Oysa kadıncağıza ekmek verdi ya. Başlamış gelmişti.
Evet. İki tane ekmek yaptım siz duymadan.
Tam da bizi alacaklar biz duymuyoruz. <laughs>
<laughs> Olabilir valla.
Vallahi doğru.
Eee, kalkası sabahleyin elektrik mi çekerdim?
Böreklik serme yaptırıyorum hanım ustaya. Ben beceremiyorum.
Eskiden buz,
Burçu burçu veriyor. Bak ne güzel oluyor maşallah maşallah.
eskiden buzdolabı yoktu. Her gün ederdik, her gün
Tütü
Maşallah nazar değmesin inşallah.
ederdik. Sonra buzdolabı alınca
Ha benim yavrum ben bu ekmeği de yirmi beş sene olmuş. yirmi beş gün değil, yirmi
var çok ederdik, dolaba
usta
beş
koyduk
olmuşum
sene.
buzdolabına.
usta. Hanım usta. Al.
yirmi beş sene doğalaya açmışlar elimde.
Aferin.
Ee, bu bayramın ikincisi günü. Hey, hiç soğuk diyemem.
Ramazan'ı bitirdik, bayramı da yakında bitireceğiz.
Bitti bitti bir şey yok.
İşte komşular bak yufka yaptım ne güzel incecik karşısı görünüyor. Hanım yaptı, ben pişirdim. Aha. Şuraya saklayayım.
Sağ sağ kimse görmez.
Aha.
Ne böyle yapacağım bunda?
Gözleme gibi arasına ot koy, çökelek koy, ne bulursan koy. Tavada pişir ye. Beş dakika.
Bunu da şey, e, Fatma gibi kulaklar çenesi şey yapıyordu.
İyice kurutup üst üste yiyor.
Kurudu ya.
Hı hı.
Ondan sonra içine arasına çukurlu koyarsınız. Ne koyarsa koyuyor. Öyle pişiriyordu kulaklar çenesi.
Ona şey diyorlar, işkefe.
Yani öyle adını budunu biliyor.
Bizim şey var.
Bilmem.
Suluovalı, Amasyalı dünür. Onunla yapıyorlar, işkefe diyorlar. Kurumuş serme üst üste yiyorlar böyle nar gibi.
Aha. Bir kere burada yaptı ben dedim bilmem. Sen dedim göster ona göre yaparız dedim.
Böyle tek tek kurutuyor.
Ha.
Kuruyuncaya kadar bekletiyor.
Onlar şeyde zaten kıyısında kurutuyorlar. Biz normalde öyle kuruttu.
Yerden götürdü var.
Kıtır kıtır oluyor işte, kemik gibi. Onu sonra ıslayıp yumuşatıyorlar.
Or Oradan Zöhre yenge ben, biri daha vardı herhalde. Acaba öyle bir hava yağıyor, hava gulluyor, o da kulağının sesi korkmuş. Bana telefon etti, ben de yenice bostanda her şey ayakkabıya girdim dedik. Telefon çaldı, telefon açtım. Sordu neresin dedi. Şimdi bahçeden geldim, yenice ayakkabılıktayım dedim. Hanım abla buraya gelsin dedi. Halan gitti. Nereden geliyorsun dedi. Kız dedim Bostan'dayım dedim. Bo Bostan'dan geliyorum. Şimdi sizin karnınız açtı. Böyle börek yetti, kulaklar çengirdi çengirdi. Bir de çay demledi, bir şeyler daha hazırladı. Öyle bizi doyurduydu.
Evet. İyi insan her zaman anılıyor.
Gerçekten. Yemin ederim bak, şey için bile değil. Esasen de yani kızım kadar severdim onu. Çok seviyordum ama işte nasip değil gitti. Çok seviyordum onu. Bak.
Köyüne gitti. Ne etsin? Anne baba rahatsız. Kayınçosu mu rahatsızlandı? Bir şey oldu.
Kayını var.
Kaynı mı hastalandı?
Hmm, öldü. Bunu buradan gittik derken, gittik derken gitmedi. Buradan dönmez rahatsız, rahatsız etse. Allah mekan durağı cennet olsun. Bütün ölmüşlerimizin Rabbim.
Amin.
Ee, gün gün bize de geliyor sıra işte ne olacak. Bir gün oldu biz de gidiyoruz.
Evet, sırası gelen gidiyor.
Kırgın kıran, kıran gelmiş, eceli gelen ölmüş derler o gibi işte. Eceli gelen, sırası gelen gidiyor dünya. Ne var koronada, ne var şu kazada, ne var şunda işte.
Öyle yazıyorlar mezarın ta başına. kırk yıllıktan geldi, eceli gelen öldü. Ne hastalığı bahane.
Şu şu desin de.
Ecel geldi cihane. Korona hastalığı bahane.
Allah'ım ne verse ölüm de olsa hayırlısını nasip etsin. Beş gözü versin Allah.
Amin.
Hepsinin başı o.
Ablamın uşakları yakalanmış. Hepsi de geçirmişler. Yersin üç gün sürdü de, hafif geçirdim ben de. Benim kaynanam seksen doksan yaşında, o bile geçirdi diye. Öldüm önce öldüm ben. Sırası gelen gidiyor herhalde de.
Arayamadım de, şimdi bitirdim dedi. Şimdi millete dönüyorsun de yavaş yavaş de. Bayramın mübarek olsun. Bir kere ara. Erdem'den duydum, hepsini
Kavga etme Aysel, bu yana gelme.
Ne bir bir gerçeği diyor.
Geriye kızdı yine.
Hı.
Niye böyle oluyor ya?
İşte o <laughs> sinir oluyorum buruşunca. Senin yaslı aç iyi değil herhalde.
Benimki de
Yaslı aç mı, oflu aç mı?
ben
Birinde hata var.
ben yağ sıracı aldım da kullanamadım.
Annen uyudu. Uyudu mu? Uyumamış. Şakacıktan yapıyormuş. <laughs>
Bizi dinleye bizi.
Evet, dostun düşmanını izle.
Ne yapıyorlar, ne konuşuyorlar diye bizi dinleye şart olsun.
Gözlerini dinlendiriyor. Babam öyle derdi.
Babam dedi, rahmet alıp dolası.
Uyu, uyudum baba, yerine yat derdim. Yok, uyumadım. Gözlerimi dinlendiriyor derdi.
Baba, babam dedi. Bir kere rahmet alıp dolası. Şey var, Şükrü Hoca var bizim köyde, sarayda. Ondan sonra ya hoca dedi böyle etti de. Ben dedi karnım doyunca dedi, çocuk kadar yiyemem yani böyle dedi.
<laughs>
Rahmet alıp dolası. Şükrü Hoca da kulağına dedi ki ya Mustafa amca istersen bir doktora <laughs> koyun dediydi. O lafını hiç unutma ya. Adam duyunca daha neresine yesin? O da bir doktora koydum dediydi. Ama gel.
Zonguldak'ta da bir yaşlı bir adam doktora gitmiş. Doktora demiş, hiç yemek yiyemeyen demiş. Sabahleyin ne yedin diye sormuş. Bir somun yedim, iki yumurta yedim. Beş altı zeytin yedim. Şöyle elimin ortası kadar da bir peynir yedim. Yatıverin de ben de yedim. <laughs> Yorulmaz.
Allah'ım doğru söylemiş, sen ne diyorsun?
Yiyemeyen <laughs> doktor bey demiş. Sabahleyin ne yedin diye sorunca saymış. <laughs>
Demek ki adamın da saf noktasına gelmiş.
İştahım kesildi yiyemeyen doktor bey.
Babam der çok muhataptı rahmet oldu.
Şey, Şefik abla da öyle de hiçbir şey yiyip içemeyen.
O yemez. O yemez, o yemeyen dediğine ben inanırım.
Zaten yese belli olur, kupkuru baksan bir deri bir kemik kalmış.
Ya yeme yeme, o yeme. Allah bereket versin. Az çok maaşı var, şey var, alıp alıp yese geldiğine baksa kuyu gibi değil.
Dedim ona yazsın.
Evet.
Etmez. Alıyor da yani ne bileyim ben, yani tek başına da yiye.
Yeter be bana. Hmm.
Tek başına da yiyemez.
Sana da yapalım mı biraz?
Yani
Sen de yaparsın börek. Öğreteyim sana. Gözleme, börek, ne yaparsan yap.
Ya nasip.
Yapalım biraz o zaman.
La niye bağırıyorsun bu?
Gitti. <laughs> Yok koy.
Haydi gitti.
E gitti, değil de uçmadı ya. Yere, şey, saysan,
Benim öyle ya, canım çok az.
saysan ekmeği düşmeden öyle bağıralım ciyak ciyak. Ay ay ya.
Zonguldak'ta Nurhan öğretmen vardı. Beni korkutmak için arkamdan geldi. Arkamdan bacağımdan bir tuttu. Ben bir bağırınca aklı gitmiş, o benden <laughs> çok korkmuş. Onun havası. Bir cırladı mı?
Git.
<laughs>
Bir kere unun üstüne buraya geldi.
Tamam.
Ama sen yattın, nereye kapı gelmedi.
Telefonda meşgul.
O birileriyle takışıyor. Biriyle kavga ediyor telefonda, aramayı etme. Aman ister arasana ister aramasana sen.
Oy oy.
Oo, boş ver.
Onları
Arayan arar, soran sorar, sormayan sormaz.
ne diyeyim yani? Dövelim mi gidelim de bizi aramayın diyeyim, ne yapalım?
Evet. Akşam görüştük, canlı bağlantı yaptık ama konuşamadık. Kık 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 etti durdu. Hiçbir kimse kimsenin dediğini anlamadı.
Öyle kalabalık olunca hiç anlaşılmaz yani.
Ay anam. Of of anam.
Kapattım ben de dedim.
Allah'ım.
Hepsini, hepinizi gördüm, bir Hülya kaldı dedim.
Numara'nın araması.
Hülya'ya çağırın dedim. Beni duymadılar.
Bir de şey.
Ben de kapattım.
Ayağında kaldı herhalde.
Hülya'yı aradım. Sen neredeydin? <laughs>
Belki de hastanede o.
Yok, mutfaktaydım dedi.
Ha, telefon. Telefon da yandı.
Bayramımızın var mıymış onda?
Açıyor.
Nerede ne diyor?
Bilmiyorum. Mutfaktaydım dedi. Akşama, akşam zaten saat yedi, saat sekizde falan konuştuk.
Ee? E bitmediyse ne diyeyim?
Bir tek olsun, acelesi yok.
Bir gün oldu biter besbe ortası kapıyı.
Kapsın. Kapsın sen sermelerini, ben şunu açtım da ondan. Ha. Hızlı bitsin diye.
Bir kere kaparsak boyuna yap. Şurası da açılmış la, baca da aç.
Ne?
Kürek düşmüş komşumda. Kürek koydum oturuyor.
Kapatıverdim. Ağzını açtım. Yavaş pişirmesin diye.
Dokula kalas var. Şu parmağımın şu da doğmuş aynı şu gibi.
Yok kule kalasın.
Burada ayrılmış.
Sizin Gaza nerede?
Oğlum yanındalardı. Oğlum alt yanına şey yapıverdim acık. Küçük bir gölet, küçükle yat içine. Nereye gitmiş biliyor musun? Yaşarken kapısında iki bidon var kesik.
Ha.
İçine su koymuş, yağmur suyu mu bilmiyorum. Küçükle girmiş yatmış suyun içine.
Şey oluğa giremez ya, büyükler giriyor onu.
O, ben de onun alt yanını kapattım da az bir su birikintisi yapıyordum. Onun içinde yatıyorlardı küçükler.
Şu harmada suyu döküp de böyle suyu koyup da dolduruverecek bazıları. Hep kufu çıkıyor şeyin olmuyor.
Ha, şey, senin küvet iyi.
Ha, onu dolduruyor.
Bir küvet de ben bulayım kazlarıma. Küçük kazın geliyor, onu yüzdürürsün. Erol'a alışmış.
Telefonda da ekmek yapıyorlar bak.
Erol'un peşinden nereye giderse orada karnında yatıyordu akşam.
E anası o, ne etsin?
Hani?
Ye.
Şeydi.
Bak orada da ekmek yapıyorlar.
Evet.
Yaparlar.
Hanım yapıyor da.
Hanım da yapıyor, burada da hanım yapıyor, orada da hanım yapıyor, hanımla yapıyor kara ekmek.
Evet, hanım usta. Ekmek ustası. Başka usta bulamadım koyun içinde. Koca koyda bir tek hanım ustayı buldum.
Ya.
Şükret, şükret. <laughs>
Allah şükürler olsun. Hanım ustayı buldum yeter.
O da olmasa hiç kaldı değil.
O da olmasaydı serme görmüyoruz la.
Olmazlarım olmazıyım de.
Ne telefon nereye?
kırk yılda ekmek ediyen de ustayım ben dedi.
kırk yıl değil, yirmi beş sene.
Hiç olmadım bunu.
yirmi beş yıldır. Annen evinde yapmadı mı?
Hı. Orada yapmadım, fazla yapmadım. Burada yapmadım orada.
Ne kaybetti?
Nereye gitti mi benim telefon?
Telefon mu?
Nereye gitti mi benim ben bilmiyorum. Doğru buraya geldim ben nereye gitti?
Aynı orada orada bak değil ha.
İşte.
Kime gitti?
Ben koydum onu. Benim elimdeydi. En son biz konuştuk ya Fatma ablayla.
Nereye gitmiş?
Ha uşağım ha.
Nereye gitmiş, gitmiş olmuş.
Şart olsun. Telefonunu ayırma yandan torunu gibi. <laughs> Sen,
Evet. on beşlik çocukla gibi telefon telefonla geziyor.
sanki torunu o. Torunu gibi elinden bırak.
Ergen gibi. <laughs> Telefondan ayrılmıyor.
Telefon neyse vakit geçiriyor işte. Hadi be. Şey fazla geliyor herhalde.
Buradaki sermelerimi görmüyorsunuz herhalde. Bak bak bak. Anam kurumuş ki senin yaptıkların artık. Aha böyle. Benim gazla geldi herhalde.
Sen yiyeyim. Seninki de geldi yüzde doksan. Yedi biri geçiyor. Ondan gelmiş.
Göremedim kimseyi.
Aysel vardı işte. Aysel de o karıysa onu dedim.
Ha, Aysel'e yaparlar belki.
Çamaşır, çamaşıra bakmıyor. Kim arıyor?
Hanımız kaybolmuş gitti mi ne etti?
Bak, hanım kız değil.
Hanım değil, Aysel, Aysel.
Daha ne işte bazı Yılmaz'a bayram derim, bayrama Yılmaz
Dur, kaçtı. Ha, gireyim.
Ne diyor onu?
derim, oğlanlara.
Gözleyeceğim hadi.
Bunlara da gözükmüyor.
Ya.
Nereye gitti ki?
Aynen uşak değil ha. Ne arasın ara? Kocaman kırk yaşındaki karı ya.
Arayın bakın şunu.
Allah.
<laughs>
kırk yaşında kadını çok gider gibi gidiyor. Allah.
Gazların yanında, gazların.
Aysel seni ben öyle etmiyorum.
<laughs> Ver.
O çok kızıyor.
Fazla mı kesiyor yoksa ıslanmamaz zengin.
Ne mi?
Bazen nereye kesiyor? Kaza ben çok ağlayınca uğraşacağım. Kesiyorsunuz diye. Ben ürete, üret.
Evet. Akşam ediyor şunları tirit. Bandıma. Dine bandım.
Yani vallahi arada gözükmüyor ya.
Bunlar acı fazla değil mi? Gel misiniz siz de?
Yok be, size dinleyin.
Beni günah sokusun diye uğraşma.
Seni günah... <laughs> İyi mi?
Tövbe. Çat olsun mis gibi mis. Al şu hamuru sen o zaman. Şu arası tabure bak öteye tabure.
Ver he.
Şu aradaki dolabın öteye de tabureli.
Nerede kız?
Madem tutuveriyor tut bari.
Aradaki dolap.
Dolar
Baba onun öte yanda öte yanda.
Nereye gideyim?
Ha? Hemen bu önünde.
Neredesiniz kız taburele?
Zobayı aldım da boruları oraya koydum. Anam da zobamı yıkmışsın diye.
Kırmızı diyor.
Ben de ekmeği edince koyuversin yine dedi.
Onu koy ortaya, üstüne yemek falan koysun.
Neyi? Onun ortası eriye boynu. Yaram.
Ha, ben devamlı yerince.
Ha, devam yerinde olmuyor.
Bak başka biriyle konuşuyor.
He?
Başka biriyle konuşuyor diye.
E telefonda koyna kızı. Bir yere gidecek hali yok.
Mutlu takmış. İşte o da yapışası bir ne bileyim ben rahatsız oluyor noklayacağım bu yapışınca ya.
Aynen. Ben de sermede kırışık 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 olunca gıcık oluyor.
Aa, şu sana.
Hadi yap, bandıma yap.
Ütülerli.
<laughs> Çevirebiliyor musun?
Neyi?
Bandıma sermeyi düşürebileceksin diye.
He? Şu, şu. Şu eti alıydın mesela.
Boş bir şalvar giydi. Bundan sonra eve varınca atıveririz.
Ya sırası şu şurası bir eti.
Hamur cıvıdı kalan ekmek hayat dedim.
Evet, ben biraz yoğurayım bari.
Gerçek. Gerçekten dedim ben. Ya, yaz oldu mu böyle yapışı yapışı veriyor.
Bekletme. Az bir şey yapıp yapıp atacağım.
Nere nerede nerede.
Bıkana kadar uğraşıyorsun sen.
Çok şey yapmadım Güler yenge. Yine de az.
Ha teknede bu kadar daha var. Bu kadar yapsan yeter bir günlük.
Ötesi
Onu da yarın yaparsın.
yarın Bosna'ya gideceğim. Ben böyle ekmek mi değil? Bostan'da bir yığın işim var benim.
Acık katılaşsın.
Avuşağım diyeyim bir sürü işim var. Böyle böyle ben ekmek mi diyeyim bunu yok. Zaten bu elim hamurdan çıkmadı.
Isındıkça cıvımış, ısındıkça. Şimdi üzerime koy. Çuvuya.
Benim karnım da tutuver dedi.
Hadi sen yap yap.
Şeyin bakalım istersen falan internet.
Fırına çörek edeceğim ben, şöyle yaparlardı annem gibi. Şöyle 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 edip koca kocaman ekmekler atarlardı.
Bir kere ben de böyle daha o zaman küçüğün hamura gücüm yedim.
Nerede bir el sıranı.
Şey, ekmek yok. Anam gibi tarlaya gitti. Ben de böyle ocağa ateş yaktım. Çörek şeye koydum. Onun da yarısını güzel yoğurmuşum, yarısını yoğurmamışım. Unlu kalmış. Gücüm yetmemiş demek.
İçinden un mu çıktı? <laughs>
Ara ara o, o, un çıktı. Ondan sonra rahmet olsun Nuri Hanım dedi ki bizim köy. Yine de öyle böyle dedi, yetmiş dedi, millet doyurdu, Allah razı olsun dedi. Tadıma da güzel olmuş, pişmiş ama. Fakat şey, un çıkmış arasında.
Un çıkıyor. <laughs> Çörek mi yaptıydı?
Ha böyle ocağa kum çöreği koymuştu. Rahmet olsun diyor dedi, içim yani. Kaç yaşındaydım bilmem ya, öyle fazla bir yaşım yokmuş demek ki. Kolumun gücü yetmedi ona göre. E şimdi koca bir yoğun hamur yoğuruyoruz ya. Şunu bana zararı var. Eee yalan.
Günlük yemelik ekmeği böyle yapıyorlar bunlar. Bandımalık, böreklik. Hepsini yapıyoruz bir günde.
Oh Allah'ım, oh Allah'ım canım, Allah'ım yaradan Allah'ım kurbanım olayım Allah'ım sağlık, Allah'ım derman, Allah'ım. Allah'ım yardımını esirgem. Esirgem Allah'ım yardım et Allah'ım.
Amin. Dua ediyoruz.
Allah'ım yardım et.
Şey, evet gibi sesli dua ediyor.
Allah'ım sana yetişme. Allah'ım çok çok seviyorum. Teşekkür ediyorum Allah'ım, sağ olasın Allah'ım.
Seni çok seviyorum dedi.
Allah'ım derman be ya Rabbim Allah.
E sussun boş ver daha iyi sessiz duruyorsun diye kızıyorlar.
Allah'ım yardım edeceğim Allah'ım.
Senin yerine konuşuveriyor işte.
Allah'ım sen kuluma yardım etmesini
<laughs>
Bir fazla sesi gitme ya, az çıkıyor ses.
seversin Allah.
Evet.
O kadar da bağırsam o zaman
Yardım et.
İneklere bağırırken maşallah çıkıyor.
borazan gibi ötüyor o zaman. Nor normalde ya.
Neydi? Kızılı kızılı kurt diyesine.
Normalde yani ağır konuşuyor.
Kızıl kurt gördün mü sen?
Ama o kadar. Eh.
Kızıl kurt gördün mü hiç?
Konu yüzüncü olur.
<laughs> Evet, tersini yüzünü.
Burada ben gelmişini hiç görmedim ki.
Ben gördüm şeyde, canlısını da gördüm.
Hiç görmedim.
Televizyondan da gördüm.
Ama bir kere gel, şurada şey Mustafa abinin evinin altında Halil Kurt dedi.
O köpek gibi aynı ya, köpeğin.
Yolun içinde, yolun içinde yatıyor mu? Kovaladı o elini. Hop etti, şey, taş attı.
Köpeğin dağda yetişeni.
Yabanisi. Köpeğin kuyruğu yukarıda, onun aşağıda oluyor. Sadece çizgili.
Evet.
Orası.
Tilkinin kuyruğunu çok beğeniyorum ben. Çok tüylü.
Aa, o sünger gibi ne güzel oluyor. Bizim, kum, bizim kümese giren uyuz tilki. <laughs> Gerçekten bak.
Ha.
Belinden arkasında, arka tarafında hiç tüy yoktu. Uyuzdu o tilki. Ayşe pöz tutuverdim yıkamış.
Kaç dedi.
Ben ne diyeyim de dedim, sen pöz tutma, al dedim. Sabahleyin bulaşıkları yıkadı, yıkamış, bardakları yıkamış. Ondan sonra yemek koydu, işte acını tuttu, işte acını sabahın üstü etti öyle öyle. Şey bu, tüpü değiştirmek belki ufak bitti. Boş koyma falan. Şu büyüğünde bir yere ayarlamadı, kurmalı onu.
Erzurum'a gittim. Erol'a hamileyken. Tilkiler kapının önüne geliyorlar. Elime kömür şey, taşı alıyordum, bekliyordum. Elime taş aldığımı biliyorlar, gelmiyorlar kapıya. Ondan sonra elimden taş atıyorum, tam ayağımın dibine kadar geliyorlar. Taşından tilki vuracak. <laughs>
Taşlan tilki vurulur mu?
Bunda da yani elimde taş oldu. Arkamı da saklayan görmesin de değil.
O gün ben bizim köpeği kovala şey ettim, elimde sopa var. Dövecek sandı beni. Ondan sonra harmanda yatıyormuş. Ben şimdi sopayı şöyle arkama tuttum. Yanına aşağı gidiyor. Hemen fark etti. Oradan şey Hüşü'nün bu tarlasına aşağı oradan bıraktı ki kaçtı. Sanki buraya da biri yemiş gibi.
Fark ediyor hayvan ya.
Bir hissediyor hayvan yoksa. Yani dövmeyecektim de yani en azından kovalayacağım hayvanın yanına. O da kaçtı. Ondan sonra Volkan'a sordum.
<laughs>
Orada evisi var mı tarlasındaymış. Bunları bir markamsıra geziyordu dedi.
Hemen hissediyor kızduğun hayvan.
Ondan sonra bir ara kurşun buzağlarının yanındaydı. Orada oraya girmiş. Ben görmedim Zeynep'i onu. Çağırdım çağırdım şey yemeğine de gelmedi. Çağırdım çağırdım gelmedi. Ben de koyuvermedim. Olmayınca dedim niye koyuversin boş. Koyuvermedim. O, o gece gelmedi. Nerelerdeydi sürttü bilmem. Hiç kapının önüne gelmedi o gece. Dün gece de tuttu da bağladı. Yanaşma.
Ben tutuverdim. Halil'e de yanaşmadı. Korkmuş sizden.
Yanaşma, yanaşma.
Tut Güler yenge diye bağırdı. Ben de ısırır diye korkuyorum.
Yok bir şey yetmez ya. Öyle huyu yok.
Tuttum gayrı Halil gelesiye.
Öyle ısı, ısırma huyu yok kötü. Öyle kötü alışkanlığı yok. O huyunu seviyor. Yani şunlara bak altı yanı yol, üstü yanı yol. Yani kimse hiçbir zarar vermiyor. Yine de vermesin yani istemem öyle bir şey. Ay sen. Ay. O gözlerini al. Birilerinin içi şey, girişlerine koyuver. Yumuşak olunca da erişmesi zor oluyor ya her şey.
Ne? Ha, oturak yüksek. Onu da şeye koy, altına. <laughs> Bir şey yatır üstüne koy.
Ayşe.
Hoş geldin, kamera açık. Şu an o çamaşırlarını. Ha?
Sen neredesin kız? Anam telefon ediyor sana bu saatten beri.
Araya kapının önüne nesiye seni araya.
Şöyle koyuverin, içiverin, Allah canımı alsın, benim olsun. Sanki kocaya kaçıyorsun arkadaş ya.
<laughs> Şimdi de uyuyor. Sen de anan ara. Neredesin de?
Çağırır şimdi telefonu Allah'ım. Oraya otur.
Sanki kocaya kaçıyor.
Nereye gittin kaçtı?
Kocaya kaçtı.
He?
Kocaya kaçtı. Hemen arıyorsun, hemen arıyorsun. Götün içinden ayırmıyorsun adamı.
Savaş işte.
Kaybolsan benden bilir.
Video internete atacağım.
Ha, daha çekiyor mu?
Senin yanına gittiydi derler.
Çekiyor.
Nereye gitti, nerede diye bana
Kapatayım bari gayrı.
Dur ben kapat vereyim.
sorarlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kırmızı düğmeye bas.